Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Tokat'tan sesleniyoruz. Yanımızda eğlence ve restoran sektöründe faaliyetlerini gösteren Sinan Bey ve Osman Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Sinan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Rabia Hanım. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz Osman Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. <clears throat>
Teşekkürler. Tabii ki burada yaptığımız organizasyonlardan bahsedeceğiz, menülerinizden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz ve firmanızı?
Ben Sinan Özen. Tokat'ta eğlence sektöründe 12 yıldır hizmet vermekteyiz. Tokat halkı ve çevre ilçelerimize güzel bir restoran ortamı, eğlence ortamı yaratıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz Sinan Bey. Osman Bey, sizlerden almak isterim. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben Osman Fidanboylu. 20 senedir yaklaşık bu işin içindeyim. Sinan Bey'in müdürlüğünü yapıyorum. Yerimiz Tokat Ballıca Mağarası yolu üzerinde. Gündüzleri kebap, akşamları eğlence sektörüyle halka hizmet vermeye çalışıyoruz yani.
Evet, tam da ben oraya gelecektim. Menümüzden biraz bahsedebilir miyiz lütfen?
Tokat kebabımız malum Tokat'ta belli, Tokat'ta belli.
Meşhur. Meşhur. Meşhur Tokat kebabı.
Kavurmamız, alabalık,
Pirzola çeşidi.
pirzola çeşitlerimiz mevcuttur yani.
Yani ürün yelpazemiz oldukça geniş.
Et yemeklerinin hepsi var çok şükür.
Yani daha çok et üzerine burada hizmet veriyoruz ve tabii ki önümüzde duran mezeler de akşam eğlencemize tat katıyor diyelim.
Tabii ki et, et, et. Evet, evet.
Peki
Gündüz restoran, gece eğlence.
olarak faaliyet gösteriyoruz burada Tokat halkına ve çevre ilçelerine.
Tabii, tabii. Biz burada halkımıza hizmet için varız. İş yerimiz eğlence sektörü olsa da gündüz restoran olarak çalışıyoruz. Yemek olarak et çeşitlerinin hepsi var. Tokat kebabı var. Yani
Tokat kebabı da meşhur zaten.
tabii ki, tabii ki. Tokat kebabımız meşhur, ustamız da meşhur. Aşçı Mustafa derler kendisine.
Tokat'ta herkes tanıyor öyleyse.
Tabii ki, tabii ki. Az değildir. <laughs>
Peki biraz şimdi ürün çeşitliliğimizden bahsettik. Biraz da lezzetten bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki 2 yılı aşkın süredir pandemiyle savaşıyoruz. O yüzden hijyen, kalite çok önemli.
Evet.
Bu konu hakkında izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İnsanların gözünün önünde pişiyor. Kebap olsun, ızgara olsun. İnsan başında bekliyor, müşterinin başında bekliyor. Gözünün önünde pişiyor. Yani hijyende sıkıntı yok.
O zaman tüm izleyicilerimize davet ediyoruz burada.
Yemediğimizi yedirmez kimseye.
Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Peki. Burada güzel bir hizmet veriyorsunuz ki yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Kaç kişilik bir kadroyla çalışıyorsunuz burada?
Ortalama 25 kişi.
Ortalama 25 kişilik bir ekiple burada hizmetlerini sunuyorsunuz. Biraz da ne tür organizasyonlara ev sahipliği yapıyorsunuz? Kaç kişilik bir kapasiteniz var? Biraz bahseder misiniz?
Vallahi yazın <clears throat> dışarıda kamelyalarımız var.
Yani 150'ye yakın kişiye hizmet verebiliriz. İçeride de 200-250'ye yakın kişiye hizmet vermek için alanımız geniş yani.
Oldukça geniş bir kapasitemiz var. Müşterilerimize burada güzel bir hizmet sunuyoruz bununla birlikte. Peki biraz da organizasyonlardan bahsetmenizi rica ediyorum.
Bizde organizasyon gündüz dediğim gibi kamelya, yemek, restoran tarzı. Gece saat 9'dan sonra canlı müziğimiz var. 9'dan 12'ye kadar sanatçımız çıkıyor. Gece 12'den sonra da oryantallerimiz var. Yani eğlence sabaha kadar tam gaz devam ediyor. Eğlenmek isteyen, mutlu olmak isteyen,
Herkesi davet ediyoruz.
yani tüm halkımız gelsin yani davetlidir. Aile salonumuz vardır. Sıkıntımız yok.
Gündüz, yani yazın gündüz kamelyalarımızda aileye de hizmet veriyoruz yani. Millet ailesiyle, çocuklarıyla çıkıp çıkıp gelebilir yani.
Evet, sabahları restoran hizmeti, akşam saatlerinde eğlencemiz başlıyor. Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz, keyifli sohbetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Bu güzel hizmetten faydalanmak isteyen izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Dünyanın 7 harikası Ballıca mağaramız var. Türkiye'nin neresinde olursanız olsun Ballıca mağarasını bulduğunuz zaman Ballıca Mağarası yolu üzeri Yeni Kervan Restoran. Herkesi bekleriz. Pazar Yeni Kervan Restoran Instagram adresimiz. Buradan da ulaşabilirsiniz.
Orada konum bilgilerimiz, adres bilgilerimiz mevcut. Bu şekilde sizlere ulaşabilirler ve hizmet alabilirler. Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Öncelikle sizlerden alalım.
Bizler hizmet için varız. Bizim iş yerimiz eğlence sektörü. Eğlenmek isteyen insan gelecek burada 10 numara eğlenecek.
Eğlenmek isteyen herkesi buraya davet ediyorsunuz öyleyse. Osman Bey, sizler neler eklemek istersiniz?
Yeni Kervan Restoran'da 12 yıldır hizmet vermeye devam ediyoruz. Tokat halkına ve çevre illere, Tokat kazasındaki insanlara hizmet vermeye devam ediyoruz. Ve diyor, en son diyeceğim, çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Eğlencenin sektörü burada yani.
Öyleyse tüm izleyicilerimizi buraya davet ediyoruz. Çıkın çıkın gelin. Osman Bey'e ve Sinan Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbetleri için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.